Kanka.
Arkadaşlar, Oyun GF'den ben Emre, bugün sizlerle birlikte sıkıldım iyice. Artık çekelim.
Aynen çekelim <laughs> kanka. Bu ikinci deneme çünkü Emre fail yapıp duruyor. Sinir oldum.
Arkadaşlar bir dakika, bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bir render yapmasının bir şeysi var arkadaşlar. Gidip render'da kesebilirsin. Kesmiyordu. Bilmiyor render yapmasını. Yeter ama çekelim şu videoyu. Üçüncü oldu bak. Bu üçüncü.
Aynen. Kanka ben şimdi kuralları anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sen şurada yazıyor. Hile falan filan yok. Nasıl oynandığını anlatacağım ben arkadaşlar. Oyuncular bu da arkadaşlar. Bu da yapımcılar. Tekne Türkiye çok teşekkür ediyoruz. Çok önceden yapılmış bir harita. Yeni versiyonu çıkacak mı bilmiyorum. Çıkarsa da çekerim diye düşünüyorum. Emre sen niye başladın kanka direkt? Ya adam troll işte arkadaşlar, şimdi anlatacağım. Kronometreyi de başlatayım ben hatta. Başladım. Sen biraz benden önce başladın ya, yine hayırlısı bakalım. İşte arkadaşlar burada kronometreyi gelişiyor gördüğünüz gibi.
Kan.
Buradan gelişeceksin ve diamond kazma falan yapıp şimdi birazdan savaş alanına gideceğiz. Savaş alanındaki 5 tane obsidian ilk kırarsanız kazanıyorsunuz. Benim PvP'm biraz daha iyi olduğu için Emre'den kazanacağımı düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Yani. Öyle olursa güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle zaten okullar da başladı. Hafta sonunda video çekmeye vakit buldum zaten. Yani yarın okul yok. Bugün cuma, okuldan geldim. Dedim bir video çekeyim.
Ne kadar konuştu be. Yeter, ben sıkıldım.
Aynen çok konuştum yani. <laughs> Sıkıldım konuşa konuşa.
Sen.
Şöyle hemen
Sen sıkıldın. İnanmam lan.
lag var mı kanka?
Yok kanki.
Çünkü bundan önce bir Emre server kurdu. Lag'dan ölünüyordu.
<laughs> Evet arkadaşlar, acayip günler geliyor artık size. Ha bu arada arkadaşlar videoyu açıklamıyorum. Artık cumartesi pazar gelecek.
Videolar.
Cumartesi pazar. Ya hafta içi atamıyorsun sen.
Ya atarım da arkadaşlar, çekecek bir şey bulamıyorum. Canım sıkılıyor zaten. Arkadaşlar şöyle bir şey. Okuldan gelince ne yaparsın? Ne yaparsın? Söyle. Bir 5'te 10 dakika yarım saat falan dinlenirsin. Tamam mı?
Yemek yersin, ödev falan filan işte benim iş.
Ha işte 2 saat falan öyle bir şey geçirsin vakti. Bir şey işte iki, ondan sonra kitap okursun 1 saat 2 saat.
Ona kitap.
Zaten sana kalan orada bir saat falan. O bir saatte ne yapacağım? Video mu çekeceğim? Video mu çekeceğim? Renderlayacağım mı? Videoyu mu açacağım? Ne yapacağım? Tamam.
Bilmiyorum kanka şey.
Arkadaşlar.
Şimdi ben fırın yapayım kanka, sen o işleri geç. Fırını
Yap işini yapsın ya. 10 dakika sonunda dersin kanka ben niye gelişemedim, beni niye şey yaptın. İşte öyle anlatıp durursun sonra.
Hadi X.
Kim creeper patlattı lan?
Ben.
Sesi buraya geldi kanka.
Ne
Bir dakika.
sesi yapayım. Şöyle hemen şunları pişireyim.
Aa.
Kanka dur, ben Game Mode Inventory çekeyim de sonra şey olmasın, eşyalarımız gitmesin. Yani doğru yazdım ama aynen. Şunları topla. Şöyle.
Kuşlar sessiz olun. Lütfen sessiz olun. Bakın 3 4. Katliam.
Emre'nin kuşları yine iş başında.
Arkadaşlar her gün şey.
Boş ver.
Kanka tamam, sen konuşma bence.
Neden lan sen kimsin lan konuşuyorsun diyorsun.
Aynen kanka, aferin sana. Kanka ben şimdi eşyalarımı yavaştan yapmaya başladım.
Gençler.
Efendim?
Sana demedim. <laughs> Herkes görüyor. <laughs>
Kanka altta ne yazıyor acaba?
Ne oldu lan?
Chapter 35 elmaslar başarımını kazandı diye bir bildirim geldi mi sana da? Hı. Böyle akıllı olacaksın işte.
Göreceğiz kim akıllıymış kanki.
Şimdi ben her şeyden şöyle kırarsam daha çabuk olur.
Kanka kim akıllımış söyleyeyim mi sana?
Ben
Göreceğiz bakalım kim akıllımış. Videoyu izlersin.
kanka bakacağız. Tamam.
Oğlum ben taşı neden ısılıyorum ki? Onu söylesene bana.
Normal taş yapmak içindir.
Neden? Ne gerek var?
Ne bileyim kanka, senin fikrin olduğuna göre kendine sor, ne gerek var lan ne bileyim.
Kanka trollüğün alasını yapayım mı şimdi burada?
Yok kanka sakın.
Hadi. Hadi yapayım bir kere.
Trollersem ben vallahi video çekmem yani. Şimdi bunun trollünü zaten hiç sevmiyorum. Şuradaki şeyleri de kıralım. Tavuklar buraya gelmeyin. Ben şunu koyayım, tavuklar gelmesin aynen. Bunlar ne yapacağımı da anlayan anlamıştır diye düşünüyorum şöyle. Ben hep...
Feyzullah.
Efendim kanka.
Senin face açık mı değilmiş?
Face'imi ben açık bırakmam hiçbir zaman. Video çekerken hatta. Yani kim uğraşacak yani uğraş.
Aa ben Skype bir şey yapmadım lan. Rahatsız almadım ya.
Kanka ben bilmem. Benim bileceğim işler değil onlar. Yani ben şimdi armalarımı yapıyorum yani şimdi sakinden. Buraya spawn point çekmeyi unuttum. Ha, çektim. Güzel. Hatta ben spawn point'imi şuraya çekmek istiyorum. Heh. Güzel oldu kanka. Şimdi
Ne haber tavuk kardeş? Sizin etinizi yemem lazım.
lan korktum lan, dur. Kanka 10 dakikaya dolmasına bakayım ne kadar kalmış. 5 dakika olmuş yani güzel. 5 dakikamız var. Ben 5 dakikada her şeyi halledeceğimi düşünüyorum. Emre inşallah halledemez her şeyini.
Kanka elmas set yaptım lan.
Toplayalım.
Ne diyorsun sen?
Kanka elmas seti yapman imkansız. Ben sabahtan beri elmas kazıyorum, elmas seti yapamıyorum.
Mal senin gibi 2 dakika önceden başladık ya.
Ha, bilmiyorum, ben senin videonu isterim. İnşallah kesmemişsindir yani.
Tamam kanka nereye keseceğim lan? Neresini keseceğim? Sadece o şeylerini kaldığını.
Kesin sen var ya. Tamam tamam.
Evet arkadaşlar geri kaldık ya. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani.
Geri kaldık. <laughs>
Geri kaldığımız yer. Bak geri kalmışız.
Dedim Emre bak dedim ben artist demedim video arasında arkadaşlar yani.
Gördük arkadaşlar. Kim artistleniyor, kim artistlenmiyor.
Aynen öyle.
Arkadaşlar koydum postayı, ondan sonra bir daha şey yapamadı.
Ya kanka sen.
<laughs>
Prosun.
İyi lan okla çıktı.
Kanka bakayım kaç dakika olmuş. Bu arada ben 2 dakika uzatacağım çünkü biz arada 2 dakika konuştuk.
Abi bana ne abi, hiç ilgilendirmez.
Oğlum arada ben kronometreyi durdurmayı unuttuğum için devam ettim kanka.
Konuşsa da bana ne ya? Ay. Hiç ilgilendirmez kanki. İster durdur ister durdurma. Değil mi lan tavuk?
Tamam zaten daha 10 dakika olmadı kanka, sen işine devam et.
Kanka kaç dakika oldu lan, adam gibi söyle.
Kanka 7 dakika.
Tipi monitör çektin mi?
Çektim kanka.
İyi.
Neresi?
Bir çekme niye?
Ha.
Biz blok neden kasmadım onu söylesem ya bilir miyim? Neden?
Bana ne kanka?
Evet.
Şöyle hemen bir tane de şunu yapalım. Ha şimdi güzel güzel kazalım.
Neyi?
Senin.
Ha sen tamam. Kanka ben blok kasıyorum, sonra arenaya gidiyorum.
Kanka daha 10 dakika olmadan ben gitmem. Onu söyleyeyim, sen orada beklersin. Şeyi uzatmam lazım çünkü nedeni söyleyeyim buradan. Bakayım bir kaç dakika olmuş şimdi. Çünkü aşağıda mob falan kesmeye vakit hiç yok gibi. 10 dakika oldu şu anda. 5 dakika daha uzatırım diye düşünüyorum kanka.
Kanka uzat, benim de zaten işim bitmedi.
Yani kanka daha şey falan o kadar kolay değil yani bunlar.
Neler?
Şöyle ya aşağıda mob falan kes.
Şey falan yap. Yay falan. Şöyle şunlardan da alalım biraz.
Oğlum neden flint direkt çıkmıyor ya?
Kanka çıkmaz.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım artık. Ben şunu düzenleyeceğim. Bir plugin bulacağım. Şöyle şey, plugin değil. Market pluginini yükleyeceğim şunlara.
Heh.
Gideceğim para kazanacağım. Kazanacağım. Alacağım eşyaları ya. Daha iyi olmaz kanka ya.
Olur mu?
O market pluginini şunu yapalım.
Kanka bak ben film düşürmenin çok güzel mantığını biliyorum. Sen bilmediğin için de <laughs> güzel yani. Şöyle bakın arkadaşlar bu taktik bakın düştü bir tane.
Ne kanka söyler misin?
Kanka videonda izlersin.
Kanka söyler misin?
Kanka hani sen çakılları kırıyorsun ya. Düşmeyince şey geliyor. Onun çakıl kumu geliyor.
Hı?
O kumları yere koy bir daha kır.
Onu biz de biliyoruz.
Yo bilmiyorum kanka, öğrenmiş oldum yani.
Yo biliyorum. Zaten öyle yapıyorum.
O helal.
Bak sana videoyu durdururum, öyle bir posta koyarım ki. Postanın
Bak kanka sus, biz videomuzu çekelim. Evet şimdi çiçeği.
sessiz ol.
Kuşlarına şimdi ses sol kapağını yaptı arkadaşlar. Yalnız <laughs> yani.
<laughs> Arkadaşlar siz sakın yanlış anlamayın, ben kuşlarla şu anda. Ben bundan çıkarayım mı lan? Yemek yok.
Emre kuşlarla ilişkiye giriyor yani şu anda. Kanka videoyu durduralım. Sen kuşları çıkar.
Yok yok kanka çıkarmayacağım. Niye?
Kahvaltılarını yapıyorlar. Kahvaltı ne lan?
Kahvaltı yapıyorlar. <laughs> Arkadaşlar kuşlar kahvaltı yapıyor.
<laughs> Artık akşam yemeğim denir, kahvaltımı denir. Neden? Onlar şeysinde.
Ben şimdi şöyle şundan bir
Biraz blok yaptıktan sonra arkadaşlar. Aşağı biraz mob kesmeye ineyim.
Kanka failsiz gidiyoruz düşün.
Kanka aşağıda dolu örümcek var lan 100 tane falan.
Kanka failsiz gidiyoruz lan.
Nasıl kanka? Aynen doğru. Hiç gerek yok zaten.
Evet 2 dakika sonra fail. <laughs> Video içerisinde.
Kanka yok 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 yok. Dur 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 dur. Mob kesiyorum.
Oğlum nasıl yapılıyor lan o? Bir şey yapılıyor ama. Bakayım bir.
Hop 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 hop. Arkadaşlar gözlüyor Emre Minecraft şeyi olduğu için, noob olduğu için okul nasıl yapıldığını bilmiyor yani. Sen nasıl?
Abi.
Sen kanka Hunger Games oynuyor musun? Bu arada düşünceni bilseydim sormazdım. Kanka olta falan yap.
Neden lan? Oğlum olta kullanmayak gel.
<laughs>
Ha öğrendim.
Ya aferin kanka. Bravo. Şimdi ben şunları da koyayım.
Biraz beklettim arkadaşlar. Da.
Dur kanka dur. Kanka ben şimdi yapacağım daha çok şey var ya. Yay falan yapmam lazım.
Ben yay mı? Yay. Çakıl çakıl.
Şunu şöyle koy.
Kanka çakılla çubuk yapmaya çalıştım.
Tamam kanka. Kanka şimdi biraz sessizlik lütfen, ben yapacaklarımı unutuyorum yoksa.
<laughs> Evet arkadaşlar çıkaralım.
Şuradan bir tane gördüğünüz gibi arkadaşlar FNS yapayım bir tane.
Kanka 20 tane yeter mi lan?
Ne?
Yetmez yetmez. Sen yetmez.
Şimdi barutum var mı? Var, güzel.
Yok artık. Ne yapacağım barutla?
Niye kanka? Kanka.
Evet arkadaşlar lag oldu şu anda. Feyzullah da gitti.
Hayır arkadaşlar Emre'nin nesi gitti. Evet.
Yok lan senin.
Ha, duyuyormuşuz birbirimizi, yok lan diyormuş Emre'nin trolleri.
Mal. Diyeceğim olmayacak şimdi.
Kanka ben şunu yapayım. Aha yaptım vallahi.
Neyi yaptım lan? Tuzak mı yapıyorum yoksa?
Aynen kanka seni trollemek için.
Gençler şey yapayım bari. Pistonla tuzak yapayım buna.
Pistonla tutar. Ha piston yaparsan aferin lan. Şimdi şunu şöyle koy.
Arkadaşlar genellikle ben okla mokla savaşmadığım için okları tam yapımını bilmiyorum.
İyi. Şimdi şöyle şunu şöyle koysak. Emre'ye güzel bir atakta bulunacağımız için. Şimdi şunlardan biraz tavuk keselim. Tavuk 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 tavuk. Ok yapmam lazım.
Kanka 43 tane yeter mi?
Yetmez kanka.
şuradaki tavukları da kes, şunları da keseyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir oha o ne la? Örümcek kaynıyor.
Ha, aşağı değil mi? En çok örümcek var.
Oğlum ben nasıl?
Oha lan.
Hayır yayım kırılacak arkadaşlar.
Şu merdivene geliyorum, hepsi örümcek lan.
Keep inventory çektim mi?
Aynen çektim kanka ve zaten bir tane creeper patlatınca hepsi patlıyor lan örümceklerimden lan. Kanka ben şu anda 22 levelim biliyor musun? 23 oldum hatta.
Kaç?
İşte benim biliyor musun?
Kaç?
3.
İyi.
Arkadaşlar bu arada şu kanka.
Gidelim. Hangisi? Ne şu?
Ne yapmaya çalışıyor manyak?
Kim lan?
Manyak yemeğe yiyor manyak ya. Yemeye çalışıyor. Yemek.
Kuşlar.
O neyi? Ne ha oradan tamam. Nasıl?
Emre işte böyle kuşlarla bazen ilişkiye giriyor.
Arkadaşlar şimdi onlarla ilişkiye girmesem şimdi öten 2-3 ses çıkmaya başladı bunlardan. Devam kanka.
Doğru doğru.
Gençler kanka biz bunları çıkarayım mı? Öyle gelseniz.
Tamam kanka, videoyu durduralım. Kronometreyi de durdurup devam ediyoruz.
Evet geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şanslısı.
Kuşları çıkardım.
Ha, ses falan kesildiğine göre çıkardı. Oha lan, 20 tane çakıl kırdım. Bir tanesinden bile çıkmadı yani. Bu kadar troll olabilir mi? Oo kanka benim Minecraft trollüydü.
Kanka ben geldim.
Kanka bana ne, daha süre bitmedi yani.
Kaç dakika oldu lan?
Kanka biraz video da uzadı zaten. 16 dakika olmuş video. Biraz ben şimdi tam ham eşyalarımı yapıp geliyorum.
Kanka. Şimdi ok da yapıp geliyorum.
Tamam artık gel oğlum. Kaç dakika? Oğlum yeter artık ya. Hadi gel artık.
Kanka tamam dur, ok yap.
Sen bana diyordun, kendin uzattın.
Bir şey olmaz kanka. Şimdi ok böyle yap. Bu oltaydı.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Olta işlemediği için olta yapmayacağım. Dur kanka, yay yapımını atlamaya çalışıyorum şu an.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi bana diyor kendisi.
Ha hatırladım. Nasıl yaptım? Ben olta yapıyorum şimdi 2 saattir. Şimdi şunu şöyle chest'ime koyayım. Hatta yedek şey de yapayım Emre.
Kanka sen hangi program şeyde çekiyordun?
Bandicam kanka.
Vay gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben
Kanka ama pro Bandicam yani. Pro dedim yani, öyle bir şey yok. Onu da biliyorum yani. Ayarlarını çok güzel yaptım. Benim için bir sıkıntı çıkmıyor.
kanka kaç 720p mi atıyorsun, 480 mi?
720 atıyorum kanka.
Yemin et.
Vallahi. Gir videolarıma bak kanka.
Kaç?
Sen kaç atıyorsun kanka?
Videosuna göre değişiyor benimki.
Ya sen no bir şey yani biraz. Öyle demek istedim.
Gençler aslında ben 720p bir tane video açacaktım. Gitmişim 300 yapmışım ya. Arkadaşlar şöyle bir şey, bir ayarı var şeyde.
Neydi?
8, cam sütü 8'den. Ne lan kamera 8. İşte anladınız siz. Onda bir ayar var. Onu 700 ya da 1080p ayarlamadıktan sonra ne kadar şey render'da şey 1080p yapsanız bile 300'e düşürüyor. Orada
Kanka ben kendisi yapıyorum, hiçbir sorun çıkmıyor yani.
onun da ayarı var.
Kanka ben o zaman biraz blok kırayım da şimdi orada bloksuz kalırım, sen bana blok da vermezsin. Çakallık yaparsın.
Kanka problem yok. Az bir şey biliyorum ben.
Benim 1, 2, 3, 3 stack var, biraz daha kısın. Yetmezse şimdi kanka yani. Yani burası Survivor yani kanka. Bildiğin gibi.
Hadi kanka seni bekliyorlar. Hadi.
Kronometre kaç dakika olmuş merak ettim. 19 dakika olmuş.
Kanka istiyorsan ben videoyu durdurayım.
Kanka tamam, ben yaptım eşyalarımı. Geliyorum, Bismillahirrahmanirrahim, Euzubillahimineşşeytanirracim diyerek henüz besmelemizi çektikten sonra şu yumurtayı şuraya koyduktan sonra ne yumurtayı? Tavuğu öldü. Kanka giriyoruz mu?
Ya ben girdim zaten.
Girdim aga. Aga şimdi camları kırmaya başlayacağız. Kanka hayır, onları kır. Sayılmaz o.
Ne camı lan?
Camları aynı anda kıracağız. O şeyleri kırmam lazım.
Oğlum kırdım ben.
Kanka senin ben şey yapayım en iyisi arkadaşlar, videoyu durdurayım. Emre kural dışı bir şey yaptığı için.
Ne yaptım lan?
Kanka camları kırınca ikimiz aynı anda başlayacak. Ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar.
Oğlum tamam başla, durdurma durdurma. Hiç durdurma durdurma lan.
Kanka sen durdur kanka yani.
Arkadaşlar sen anlat ne yapacağız? Hadi ne yapmışım ben?
Kanka şu blokları kırmam lazım senin.
Nelere?
Sana blok vereceğim istek game hatta.
Manyak la bu. Kanka lütfen. Ben şimdi adama geçeyim. Game mode 0. Ha. Yemeğimi yiyip başlayacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız devam ediyoruz. Ve başlayacağız Emre. Camları kır dediğimde kır kanka. 1, 2.
Hiç başla kanka. Evet arkadaşlar başladı gördüğünüz gibi. Daha yeni Emre kural dışı bir şey yaptığı için.
Ya kural dışı ben mural dışı değil arkadaşlar.
Kanka <laughs> başlama bak.
Bir dakika 10 dakika sen demedim dedim. Tamam kural dışı falan değildi aslında.
Ha öyle de sen de doğru söylüyor olabilirsin kanka.
Evet tamam.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum falan ayağına gelecek de kendi şeysini kurtaracak.
Kanka sen şeyine spawn point çektin değil mi Emin?
Nereye? Bir yere çekmedim ki.
Tamam kanka boş ver kanka. Sen o zaman en başta lobiden yürürsün.
<laughs> Oğlum şey yok lan alakalı. Her neyse boşver.
Yani boş ver Emre'yi zaten Emre kim ki?
Sen kimsin lan? Videoyu durdur lan, sen de görüşeceğiz videoda sonra.
Tamam kanka videodan sonra yardım.
Bu arada arkadaşlar Skyblock oynuyoruz bu arada, onu biliyorsunuz zaten. Feyzullah biliyor musun? Feyzullah mı? Aynı şey.
Evet, ben oynamıyorum lan Skyblock.
Aynı serverda şeysi var. Adası var.
Ha, Skyblock abi ben de Sky var sandım kanka ya.
Aynı adada şeysi var arkadaşlar.
Kanka sen şu anda mal gibi ne bakıyorsun? Kanka benim PvP'm senden iyi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar noob dermişim tabii ki.
Kanka, dur difficulty 2 alayım da canımız gitsin yani. Ya da difficulty 1 alayım. Şimdi daha çok da gider. Kanka ama çok abarttım.
<laughs> Sağ ol kanki. Tabii.
Ben yanlışlıkla yumurtalarımı attım ya. Kanka şöyle ben sana
Blok koyduğum için sen bana <laughs> düşürme şansın %0.
şunları şöyle kır. Emre sen oklarını harca sen kanka. Bir yandan zaten canım rejenlendiği için. Kanka sen orada savunma mı yapacaksın hep?
Bilmiyorum.
Yumurta işlemiyor güzel.
Nasıl lan işlemiyor?
<laughs> Aynen.
Ne? Nasıl işlemiyor?
Attım 5 tane sana, işleyemedi. Kanka sen oklarını harca.
Kanka benim şey kırılacak diye harcıyorum ben.
Güzel. <laughs> Emre'nin noob ok atışı.
Sadece ben. <laughs>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha, güzel bir tane vurdu.
Bir ama. Aa.
Dibimden nereye atıyor oğlum?
<laughs>
Dibimden nereye atıyor Allah'ını seviyorsan.
Kanka aslında şimdi atak yapabilirsin biliyorsun değil mi? Atak yapardım ben senin dostum.
Nasıl? Mesela.
Manyak bu da niye ki gidip obsiden kırardım lan. İşte Emre
Kanka ama ben elmas şey yapmadım ya.
elmas kazma yapmadın mı?
<laughs> Hayır.
Kanka istiyorsan
Ölünce git yap.
ölüncü git yap. Sen de atla ölüncü git yap. Kanka ben karışmam, ben kırar kazanırım yani. Sen kaybeden taraf olursun bu arada.
Oğlum obsidian kırılmaz lan.
O niye kırılmıyor oğlum?
Kralım ben 2 dakika dayan. <laughs> Allahu Ekber ya. Aga ben trolleniyorum. Sen trollemiyorsun ki.
Aşağı ya.
<laughs> Ama ben...
Anam koş Emre'nin şeyini tam kırmam lazım.
Hadi kırı düş, öl lan, ölsene. Kanka lan oldu. Canlanmıyor.
Kanka tamam.
Kanka lag oldu ya. Oğlum lag oldu. Aha ölüyorum lan.
Lag olmadı, buralar mal gibi blok koyarsan.
Evet gördüğünüz gibi.
Kanka bu sefer
Nereden biliyorsun? Hile.
yazıyor üstünde buraya bir tane.
Hile.
Hah, girişi kapatırsan böyle love gibi alırsın. Arkana bakma. <laughs>
<laughs>
Oğlum sen buraları kapatıyorsun blokla ya. Doğunca öleceğim, ben karışmam. Ölün doğ oğlum.
Kanka kırar mısın?
Ben şu anda obsidyenleri kırıyor da olabilirim.
Anam ölüyorum lan. Ne alaka?
Kır oğlum, etrafındaki blokları kır.
Oğlum bir dakika, ne alaka?
Oo, bir tane obsidyen kırdım.
Emin misin?
Kırdım. Aynen.
Neredesin lan?
Düştüm. Kır, altından obsidyen kırdım senin ve 1-0 ya 1-0 değil de işte kırdığıma göre bak hatta ya
Oğlum nereden kırdım? Bir dakika onu söylesene.
obsidyen kırdım oğlum. Orada bir tane obsidyen vardı, kırdım.
Oğlum benim elmas şeysim yok. Şeysim yok.
Kanka yap dedim sana, ölüncü yap dedim. Anlamıyor ki. <laughs> Tamam kanka öldün. Güzel.
Hadi hadi hadi.
Bir tane daha obsidyen kırıyorum şu an.
Oğlum lag oluyor ya. Yerin dibine giriyor.
Kanka ben karışmam, ben obsidyen kırarım bir tane daha.
Oğlum.
Kanka görünmeden sana vuramadım biliyor musun? Böyle bir saçmalık oldu ya. Kanka sen yaptın mı kazma?
Hayır.
Niye yapmadın kanka? Kanka benim PvP'm çok iyi.
Yüzde canın Hayır sen de mi öldün lan?
Yo.
Neden ölmedin? Sen kimsin lan?
Ha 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 ha. <laughs> ZXD.
<laughs>
Yaşasın TNT'nin gücü.
Oğlum TNT attın ha. Oğlum her neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Bu kadar bugünlük video. Görüşmek üzere.
Kanka dur dur bitirme kanka, bir şey olmaz. Dublo altına falan sorun çıkma zaten 2 gün.
Sakin. Güzel güzel videomuzu atarız. Önceki video atsa kötü olur diye düşünüyorum. Hemen videoyu çok uzun kapatmayın şimdi. Aman. Kanka sonra blok koyarsak 3 tane kırarsak kaybediyor. Kanka sen tamam ben kanka git sana ben kazma getireceğim. Hadi ödünç olarak kazma getireyim bir tane. Diamond'dan.
Evet arkadaşlar. Şöyle kapatmayın şöyle.
Şöyle Emre'ye kazma getirelim. Tabii Emre kendisiyle tutabilir. Emre de bir kazma arkadaşlar. Al. Al. Şimdi daha eğlenceli geçeceğini sanıyorum. Lan git direkt kıracak değil mi? Bana mı yaz şu anda? Ha öleceğim lan. Ha içimden öleceğim.
<laughs> Hemen doğmam lazım. Ya lagın alası ne oluyor? Bakın, bakın arkadaşlar ya.
Kanka senin videonu izleyemem.
Anam gidiyorum.
<laughs> Sana dedim oraya blok koy kanka.
Oğlum koydum koydum.
Ama nasıl koymuşsun kanka, ben sana yardım.
Oğlum lag oluyor, görmen lazım sen lagı. İlk doğduğumda yerin dibinde doğuyorum.
Kanka sana yardım edeceğim şimdi buraya ya.
Ne kadar neredesin? Oğlum TNT koy arkadaşlar, ben koyuyorum.
Al bir tane ikinci tane.
Oğlum koyma al.
<laughs> Kanka.
Oğlum.
Allah!
<laughs>
İkimiz de düştük.
Ya oğlum ben böyle arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten TNT şey kuralını koymadık ki. Bir dakika, TNT diye bir şey yaptım mı?
Kanka o zaman niye kum koydular? Kumun bir anlamı olmazdı ki.
Oğlum git başka bir cam mam yap. Ya kanka hayır oğlum arkadaşlar bildiğimiz hile gerçekten ya.
<laughs> Obsidiyeni kırmam lazım.
Gideceğim bir tane makrola fare alıp geleceğim arkadaşlar.
Şaka yapayım.
Oo Emre makrosu.
Ne haber?
Bir tane daha kırdım bu arada. Bak ben işim sakatlı ve iki tane varmış lan.
Oğlum sen nasıl ölmüyorsun? Bir dakika söylesene.
Nasıl öldü ki oğlum görmüyor musun? Kanka iki tane ölecek kırıldı, hiç sıkıntı yok yani.
Arkadaşlar kıramıyorum ki, lagdan kıramıyorum. Şu bak arkadaşlar şu doğduğum yerde lag olmasa.
Oh ben sen güzel güzel yaptın. Kanka sen de mi öldün? Dünyada aşağı öldün. Lan. Oh. İkimiz de yanak kaydı ya.
Oğlum bakın arkadaşlar o hiç ölmüyor abi ya.
Kanka öleceğim biraz daha vursan zorlasan. Ha öldüm. Anam bana bak. Geçelim şimdi. Emre sen görünmüyor lan bende.
Tamam arkadaşlar.
Ha şey.
Her neyse kanka atma beni bir atma, ben de yardım ediyorum. Atma oğlum.
Yardım ediyoruz ki yardım gel.
<laughs> Sen yardım ediyorsun, kendi base'inden mi yardım ediyorsun oğlum?
Evet.
Devlet neyi yardım ediyorsun? Yani neyi beceriyor çalışıyor?
Artık la.
Bir tane daha size kıracağım şimdi, göreceğim ha.
Dur ben de yardım edeyim hadi. Gel.
Girdim.
Allah.
Kanka sakın vurma.
Kanka ben olsam seni korumak için çok uğraşırım. Sen hiçbir şey yapmadığın için kaybedersin. Ben de kazanacağım.
Arkadaşlar kazandı bu arada.
Lan kırdın mı? Gel var son kez vs atalım.
<laughs> <laughs> Tamam kanka dur game up.
Doğacak yerin yok ki, dur. Ana ben de düştüm.
<laughs> Arkadaşlar bilerek yaptım. Lan uçamıyorum.
Çünkü Emre noob oynadı. Yeminle noob oynadın kanka.
Çünkü
Arkadaşlar ilk başta orada hata yaptım. Onun için kaybettim. Hatayı ilk başta yaptım ben.
ne yaparsın kanka?
Bu arada Hı?
Fazla yapmadın.
Oğlum bir yerde hem orada bir de o kapatma yerinde çok hata yaptım ben.
Aynen kanka. Ben işte bunları bildiğim için yapmadım yani.
Ha, unutmuşum ben elmas kazmayı. Sen orada, ben sana orada şey yapardım. Ben TP açıp.
TP ettin ya.
TP açıp yazdım gençler. TP. Chapter bilmem kaç. Ne haber chapter bilmem kaç.
Seya ölmedim. Kanka şimdi videoyu bitirelim. Arkadaşlar videolarımızı izlemeyi, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu serinin devamı için de arkadaşlar like butonuna basarsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Kendinize iyi bakın.
Kanka neredesin sen? Bir dakika neredesin? Ben seni görmek istiyorum.
Buradayım.
Videoyu bitirme gel.
Ha, buradayım burada. Şimdi görüyorsun kanka. Allah'ım ya.
<laughs>
Neredesin sen? Buradayım ben. Şöyle videomuzu bitirelim.
Her neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. İkinci bölümü bekle. Evet, ikinci bölüm gelecek. Feyzullah gelecek.
Aynen Emre konuşamıyor 2 saattir. Videoyu ben direkt bitireyim.
Her neyse.
Videolarımıza like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bir de bu serinin devam için like butonuna basın lütfen.
Kanka neden bitiriyorum ki?
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Kanka 7 dakika.
Tipi monitör çektin mi?
Çektim kanka.
İyi.
Neresi?
Şimdi çekmiyorum ya.
Ha.
Şimdi blok neden kasmadım onu söylesem de bilir mi? Bilemem.
Aynen.
Neyse.
Şöyle hemen bir tane şunu yapalım. Ha şimdi güzel güzel kazan.